Okey. Oğlum nerede bu piç oldu?
Bir kişi var değil mi orada?
Aynen abi. Aha bak. Sıçarlar oğlum.
Tek vuruşluk canı varmış zaten.
Ha, akıllı olacaksın. Piç.
Geberdi gitti. Şeye binelim mi ya şuna?
Piç kurusu ya.
Trene. Gerçi alanda yakın.
Ama polis koruması var ya. Aynı Free Fire'dan gardiyan duvarı var ya. Abi böyle bir güncelleme vallahi yok ya. Çok iyi. Allah çarpsın çok iyi. Ben çok iyi beğendim. Hadi açıl lan. Kapat. Aa çalışmıyor. Durmuş çalışması. Alan yersem. Bilgisayar kırılmadı.
2'ye 2 kaldı.
Abi büyük ihtimalle alacağız gibime geliyor benim.
Allah da bakalım.
Çık. Oh. Aa gözüküyor. Nasıl gözüküyor?
Eğer Pollyanna'nın içindelerse bunlar. Adı da değişmiş bana anası. Biraz sıkıntı olabilir bizim için.
Bir şey oluyor. Allah. Kendi kendine açıldı lan. Oğlum. Böyle aparkat.
Görsek adamları.
Bir dakika. Hadi gel. Ha. Bak. Oğlum bu Abakan çok iyi var ya. Bak. Gördün mü bak. Hop hop hop. Bu nedir? Bir Ege taktiğidir. Hop baba fingo deliriyor. Abi çıkmıyorlar ki ya. İçler çıkmıyor piçler. Şunu bir...
Kimseyi göremiyorum ben.
Aa bu ne? Aa şey atabiliyorsun lan arkadaşına, enerji şeyi.
O kadar gitmeseydin keşke ya.
Çok iyi.
Aramız bayağı açılmış senden.
Ananı sikeyim.
Bir dakika.
Temiz yelek var mı orada? Üç yelek.
Benimki var abi, o da kırık.
Ha, boş ver.
Yani böyle %70 falan hasarlı.
Ha, biliyorum. Benimki de aynı. Yelek.
Bak bunu var ya kötü valla seçiyor bu arada, anladım. Ama sadece enerjiymiş ya. Oy.
Ha, tamam. Sen miydin o? Gördün mü adamları?
Hayır abi. Ben duvara sıkıyordum. Görmedim. Sen Türk'ü vurursun ha.
Gördüm.
Watch out!
Sıkmasaydın.
Ben siktim seni şimdi.
Bekleseydin ya. Adam görmedim.
Sen orospu. En üst kata çıkalım bir. Ah! Bu ne lan? En üst katı burasıymış bunun. Abakan. Abi bunların en üst katı var bazılarının ama. Şimdi, oh. Çocuğunu bekle bekle. Bekle bekle dur. Hop hop. Hadi ya. Hop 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 hop. Lan 1 2. Kardeş çık da. Abi onu kim attı bombayı? O mu attı? Eline sağlık abi.
Evet.